Merhaba arkadaşlar. Bugün dua çiçeğimi göstermek istiyorum size. Sabah güneşimizi de aldık, bakın harika ve sağlıklı duruyor. 3 senedir bakıyorum arkadaşlar dua çiçeğime. Ve ilk aldığımda saksısını değiştirdim ve birkaç küçük de yavru ayırdım. Sonrasında birini buraya, birini de mutfağa konumlandırdım. Ama buradaki çok güzel büyüdü. Mutfaktaki bu kadar güzel büyümedi. Buradakinin ortamı daha aydınlık, sabah güneşini alıyor ve ayrıca bütün çiçekleri bir araya getirdiğim için de nem seviyesi 40'ın altına hiç düşmüyor. 50-40 arası değişiyor ve buhar makinesi çalıştırıyorum arkadaşlar. Çok fazla çiçeğim olduğu için ve özellikle de tropikal iklim çiçekleri bakıyorum. 4 senedir bayağı bir çiçek biriktirdim. Buna da 3 sene önce almıştım. Çok küçüktü. Ve bakın gayet de güzel büyüdü. Yerini de çok sevdi. Dediğim gibi diğer doğa çiçeklerinden çok hassas ve en ufak bir fazla nem olmadığı zaman bakın yapraklarında böyle kurumalar oluyor. Ama yine de gayet güzel ve sağlıklı büyüyor. Toprak değişimi ilk aldığımda toprak saksıya diktim arkadaşlar. Evet, nemi seviyor, fazla sulanmayı da seviyor ama çok suladığın zaman da çürümeler oluyor kökünde. Ve içerisinde perlint var, kokopit var, normal toprak var, bilyeler var arkadaşlar, çam kabukları var. Bunlarla oldukça geçirgen bir toprak ayarladım ve diktim. Solucan gübresi de var. Ben Nisan aylarında muhakkak saksıyı bir çıkartırım. Biraz böyle ara topraklarını alırım arkadaşlar. Tekrar hafif bir toprak karışımı aynı şekilde hazırlarım. Biraz da içerisine solucan gübresi ekler ve tekrar aynı saksıya dikerim arkadaşlar. Bakın gayet güzel ve sağlıklı duruyor. Diğer dediğim gibi doğa çiçeklerinden oldukça bakımı zor biraz. Çünkü bunda çok çabuk yapraklarında yanma oluyor. Çünkü yaprakları diğer doğa çiçekleri gibi değil. Oldukça ince ve hassas. Bakın renklerini şöyle göstereyim size. Muhteşem renkler arkadaşlar, bakar mısınız? İlk gördüğümde çok hayran olmuştum. Ve oldukça sağlıklı ve güzel büyüyor. Bir 60'a yakın tropikal iklim çiçeklerim var. Farklı çiçekleri yetiştirmeyi seviyorum. Hobi olarak yapıyorum. Eğer sormak istediğiniz mesaj atarsanız sorularınızı cevaplayabilirim. Merak ettiklerinizi lütfen yazın. Hoşça kalın.